Ya tabii Balıkesir'de de seçim yarışı başlamış durumda. Balıkesir çok geniş bir coğrafyaya sahip. Yani o yüzden de bir ucundan diğer ucuna gitmek çok uzun mesafeler alıyor gerçekten. Zaman alan yerlerden bir tanesi ama alanda işin doğrusu yani hem afiş, billboard, pankartlar düzeyinde hem de sokak toplantıları, meydan buluşmaları düzeyinde bir yarış sürüyor. Yarış kimin arasında geçiyor? Mevcut AKP adayı Yücel Yılmaz var burada. Yeniden aday gösterildi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ahmet Akın var. İYİ Parti'de de Turan Çömez var. Ama yarış esas itibariyle Balıkesir'de iki aday arasında geçiyor. Ahmet Akın'la Yücel Yılmaz arasında geçiyor. Kıran kırana bir yarış olduğunu söylersem abartmış olmam. Yani burada belirleyici aktörler, belirleyici partilerden biri İYİ Parti. İYİ Parti seçmeni önemli bir yer tutuyor. Niye önemli yer tutuyor? Çünkü 2019'da Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti burada seçime birlikte girdiler. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olan Ahmet Akın 2019'da İYİ Parti adayı lehine seçimden çekildi. İYİ Parti adayı Millet İttifakı'nın ortak adayı olarak seçime girdi. Çok az bir oy farkıyla, yaklaşık 10 bin oy farkıyla seçimi kaybetti. Şimdi Ahmet Akın burada aslında, yani Türkiye'de de çok konuşuldu, Cumhurbaşkanlığı sürecinde eğer kazanacak adayı tarif edecekse kazanacak aday Ahmet Akın. Ahmet Akın'ın kazanabilmesi için de İYİ Parti seçmeninin vereceği her oy gerçekten ciddi bir önem taşıyor. Ahmet Akın İYİ Parti seçmeni dışında diğer siyasi partilerden de yapılan kamuoyu araştırmalarında da görüyoruz. Oy aldığını görmek mümkün. Ahmet Akın'ın sokakta ciddi bir karşılığı var. Yalnızca şehir merkezlerindeki sokakları kastetmiyorum. Köylerde de, ki Balıkesir'de çok büyük köyler var. Yani gerçekten 1500-1600 seçmenli köyler var. Yani dünkü şeylerle aslında belde olan, belde özelliği taşıyan, belediye özelliği taşıyan yerler. Bunlar merkeze son derece yakın köyler. Altıeylül ilçesine, Karesi ilçesine yakın köyler. Köylerde de ciddi bir Ahmet Akın rüzgarından bahsetmek mümkün. AKP'nin çok güçlü olduğu yerler, köyler ki kır eğilimi aslında son 20 yılda Balıkesir'de ciddi bir biçimde değişmemiş. Kırda daha muhafazakar, daha merkeze yakın tercihleri hep olmuş. 20 yıldır da ağırlıkta AKP tercih edilmiş merkezde. Benim gözlemim şu, yani köylerde Bir Ahmet Akın sempatisi gelişmiş durumda. Bir değişim isteği var. Bu ne kadar sandığa yansır, ne kadar oya dönüşür? Önümüzdeki günlerde tabii bunu daha yakından görmek mümkün. Ama böyle bir eğilimin olduğu gözüküyor. Siyaseten de burada herkes şunu kabul ediyor. Yani Ahmet Akın ve Yücel Yılmaz dışında yarışı göğüsleyebilecek Büyükşehir Belediye Başkanlığı açısından başka bir adaydan bahsetmek mümkün değil. Kamuoyu araştırmaları da o oranları vermiş durumda. İYİ Parti adayı Turan Çömez'i de buna dahil ederek söylüyorum ki İYİ Parti Balıkesir'de Türkiye ortalamasının üzerinde oy almış bir parti. 14.8 oy almış. 2023 14 Mayıs seçiminde yaklaşık %15 oy almış. Ama seçimi diğer küçük partilerin de etkileyeceğini söylersem abartmış olmam. Örneğin Yeniden Refah Partisi, Yeniden Refah Partisi'nin Balıkesir'de %3'lük bir oyu var ve Yeniden Refah Partisi esas itibariyle AKP'den kopan, milli görüş geleneğini temsil eden seçmenden oy alıyor. DEM Partisi'ni önemsemek gerekiyor burada. Merkezlerde, yani işte Balıkesir'in merkez ilçesi Karesi'de, 6 Eylül'de ciddi bir gücünden bahsedemesek de demin kıyılarda, özellikle Körfez'de, yani Edremit gibi, Burhaniye gibi, Ayvalık gibi yerlerde ciddi bir gücünden bahsetmek mümkün ki izleyicinin anlaması açısından şu kadarını söyleyeyim. Geçtiğimiz seçimde, yani 14 Mayıs 2023 seçimlerinde DEM'le Türkiye İşçi Partisi'nin aldığı oy 32 bin oy. Son bir yıl içinde ciddi bir göç dalgasından bahsediliyor. Özellikle kıyılara doğru, Körfez'e doğru. Onlar da düşünüldüğünde yaklaşık 40 bin kişilik bir seçmen kitlesinden bahsetmek mümkün. Yani bu ne anlama geliyor? Çok net ifade edeyim. Milliyetçi seçmenle Kürt seçmenin, sol seçmenin oyunu alacak isim burada Balıkesir'de Büyükşehir Belediye Başkanı olur. Onu görüyorum.
Anladım.
Seçmen de aslında bir biçimde bunu kendi içinde tartışıyor. Meydanlarda da siyasetin kendi içinde de konuşulan en önemli başlıklar da bunlar.
Şimdi Balıkesir özelinden aslında Türkiye geneline